Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ETS2'de eksik DLC sorunu nasıl çözeceğinizi göstereceğim. Oyunumu giriyorum. En son paylaştığımız save'e giriyorum. Gördüğünüz gibi eksik DLC'niz var diyor. Devam edemezsin oyuna diyor. Şimdi nasıl çözeceğinizi göstereceğim. Alt tab atıyorum. Windows D yapıyorum. Buradan belgelere giriyorum. ETS2 klasörüne tıklıyorum. Profiles. Buradan bizim paylaştığımız en son profile tıklıyorum. Arkadaşlar, buradaki bizim profil de olabilir, olmayabilir. Yani siz sadece bizim save'de ya da başka save'de alıyorsunuz. Aynı sorunu, aynı çözümü yine yapabilirsiniz. Fark etmiyor. Şimdi burada hangi save'de bunu hatayı veriyor? Grands Club Editor'lı save'de bu hatayı veriyor. Eksik DLC yazısını veriyor. Şimdi bu klasörden bunları bulacağız arkadaşlar. Save'e giriyorum. Bu save klasöründe sizin manuel olarak kaydettiğiniz, quick save yaptığınız bütün save'ler burada gözüküyor. Ama ben bu save'i atıyorum, bu save'i nasıl göreceğim diyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, burada siz böyle tık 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 kaydedersiniz. Mesela ben bunu bir tane daha altına kaydedersem burada 2 olarak gözükecek. Mesela hızlı kayıt diyor. Hızlı kayıtı da aynı veriyor. Hızlı kayıtları quick save oluyor arkadaşlar. Ya bunlarla bir işiniz yok. Şunlarla bir işiniz yok. Şimdi biz burada Grands Club Editor'lı save'i halledeceğiz. Gördüğünüz gibi burada bir klasöründe zaten. Yani kısaca siz manuel kaydederseniz 1, 2, 3, 4, 5 diye devam eder numara olarak. Şimdi buradan info'ya tıklıyorum. SLL Descript olması gerekiyor. SLL Descript'i nereden indireceğim diye soracaksınız. Sunucumuzda geliyorsunuz sunucumuza. En altta SLL var. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Gözünüzün önünde indireyim ben de. Bunu alıyorsunuz. CTRL C yapıyorsunuz. Ondan sonra geldiğimiz yere tekrar CTRL V yapıp bunu yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra info dosyasını SLL script dosyasına sürüklüyorsunuz. Halletti. Info'ya geliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada DLC yazanlar bizde olmayan DLC'ler. RDLC yazanlar bizde olan DLC'ler. Sizde bunlar hepsi aynı olmayabilir. Yani çoğunda DLC yazabilir. Ben de mesela Paint Job DLC'leri olduğu için ben de RDLC yazıyor bunlar. Sizde hepsi DLC olabilir. Şimdi nasıl yapacağınızı gösteriyorum. Bu DLC'lerin başına arkadaşlar tek tek RDLC ekliyorsunuz. Yaptıktan sonra CTRL-S yapıyorsunuz. Oyuna geri geliyorsunuz. Buradan tekrar kareye devam et. Gördüğünüz gibi oldu. Devam ete basıyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. Bu kadar arkadaşlar, yapmanız gereken işlem bu kadar. Yorum, abone, like atmayı unutmayalım. Bir dahaki videoda programla birlikte, yani siz manuel uğraşmadan direkt programla nasıl kodlama yapılır onu göstereceğim. Herkese görüşmek üzere.